Ne yapıyorlar kızım Ayla Hanım?
Oturmuş konuşuyorlar Hamdi Bey.
Ne konuşuyorlar acaba? Yaz ortası. İşte bulunmaz şimdi. Ölü sezon.
Vallahi bin kere pişman oldum şu işe girdiğime yavrum. Kameramanın gözü görmüyor, kör, yönetmen bitmiş, alkolik.
Beni de uyuttular baba. Piyasanın en iyisi dediler bunlar için.
En iyisiydiler de neden işsiz geziyorlardı?
Piyasaya iki numara büyük geliyorlarmış baba.
Hı, büyüklük mü bu yavrum? Kapris, resmen kapris. Çok salaksın.
Yavaş Haruş, ekibin önünde.
Hmm, yavaş baba, sonra kimseye sözümü dinletemem.
Dinletemiyorsun zaten. Senden iş adamı olmaz. Yüzüne gözüne bulaştırdın.
Evet Aydın, hiç çakmıyorsun bu işlerden, kusura bakma ama.
Kızım karı koca kavgasının yeri mi burası, iş konuşuyoruz değil mi?
E ben de dizinin baş oyuncusu olarak konuşuyorum zaten, Aydın'ın karısı olarak değil.
Uyuşuk bu herif Harun abi, bitiremez bu diziyi. Bırak gitsin.
Sen de ortalığı iyice karıştırmasana Arif.
Bakıyorum yönetmenine toz kondurmuyorsun Suzan Hanım, ne oluyor?
Adam usta Arif, ne derseniz deyin.
Bırak Allah aşkına Suzi. Takmış o kör herifi de peşine.
Meslek hastalığı baba, yıllardır böyle böyle vizörden baka baka. Hmm.
Gitsin tedavi olsun, ne yapayım? İki günde bitecek iş bir haftaya sarktı. Para sayıyoruz burada.
Pişu!
Çok yaşa.
Sen de gör tatlım. Kimsenin keyfini bekleyemem vallahi. Bir sürü podyum bağlantım var.
Benim de işim var. Ay sonuna kadar bitti bitti.
Siz de bırakır gidersiniz şekerim. Senaryoya bir kaza ilave ediveririz.
Siz gitmeden ben paydos edeceğim işi zaten. Güzelim. Paramızla onun bunun kaprisini çekiyoruz burada.
Aa, nerede kaldı bu kahveler?
Bakar mısınız buraya? Garson!
Buyurun efendim.
Kahve söylemiştik.
Ocakta şimdi geliyor efendim. Cengiz! Nerede kaldı oğlum hanımefendinin kahvesi?
Metin, ne oluyor oğlum?
Abi kahveler gecikti.
Bir sorun var hanımefendi.
Kahve söyledik, bir saattir gelecek.
Metin, uyumasanız oğlum, fırla. Aa, bekletmeyin hanımefendiyi.
Hemen geliyor efendim. Cengiz!
Yahu kardeşim bir günde bağırtmadan yapın bir işi be.
Servisiniz dökülüyor Rıfat'cığım. Kusura bakma ama.
Felaket vallahi Harun abi.
Aydıncığım, bugün öğle tatili uzadı biraz, hayrola?
Aa evet, ufak bir pürüz var da yönetmenle.
Eyvah, bırakıyor mu yoksa?
Yok canım, halledeceğiz halledeceğiz, merak etme. Aa.
Hah, aman. Yürü oğlum yürü.
Geldim patron.
Oğlum bak böyle içine, dökeceksin.
Okulda öğretmediler mi bunları sana çaylak?
Ne bileyim ben abi.
Yürü yürü.
Niye bu kahve yarım?
Dudak payı efendim.
Hmm, bu biraz zenci dudağı olmuş.
Hanımefendi buyurun kahveniz.
Mersi.
Rica ederim. Görevimiz hanımefendi, afiyet olsun. Versenize oğlum kahvesini hanımefendinin. Aa, bir de bakıyorlar. Hadi.
Rıfat Bey.
Efendim.
Biraz gelir misiniz? Siz bir şey duydunuz mu? Var mı yeni bir gelişme?
Anlaşıyorlar galiba.
Aman kardeşim anlasınlar. Perişan oluruz vallahi.
Biz de öyle, biz de.
Rıfat.
Efendim hayatım?
Mankenlerin kahvelerini kendi ellerinizle verdiniz mi beyefendi?
Saçmalama Nalan Allah aşkına. Ben burada neyin derdindeyim? Sen de kalkmış.
Ne oluyor?
Harun Bey işi durduruyor galiba. Yönetmen kızmış.
Yapma, batarız vallahi.
Batarız vallahi. Bir sürü alacağımız var. Bugün alamazsak o parayı bir daha hayatta alamayız.
Ben şimdi çıkarırım hesabı.
Tabanca zoruyla mı alacağız Nalan? Çekip giderlerse kimsede para yok. Neyse, konuşmayalım bunların yanında.
Bir konuşayım mı şunlarla baba? Ha?
Hayır, otur. Otur. İyice şımartma şunları. İkisi de istemiyorlarsa defolup gitsinler.
Üzülüyorum usta. Benim yüzümden sen de.
Boş ver. Benim de burama geldi artık.
Hiçbir şey değil de o Harun denen herif tarafından kovulmak çok ağrıma gitti be usta. Resmen kör dedi suratıma.
Öküz herif. Acaba hayatında kaç tane doğru dürüst film görmüş?
Yok be usta, ne filmi? Para saymasını bilir o pezevenk sadece. Keşke sen devam etseydin. Biliyorum senin de vaziyetin bozuk.
Yaşar, sen yoksan ben de yokum. Kapat artık. Bir an iç. Yaşar.
Senin gibisi az bulunur bu piyasada usta. Her zaman söylerim.
Yavrum, söyle şu kıza ikide bir dönüp dönüp bakmasın oraya, sinirimi bozuyor.
Kızım, dursana sen de yerinde. Ne dönüp dönüp bakıyorsun? Nesine bakıyorsun? Konuşuyorlar işte.
Bir ihtiyaçları var mı diye bakıyorum Aydın Bey.
Varsa söyle. Allah Allah. Herif şey sanki. Ee, kimdi o ya hani dilimin ucunda İtalyan rejisör?
Ee, e, ha, Fe, fe, Ferrini mi?
Hı. Gören de Ferrini zanneder.
Ha, pşu!
Çok yüzü güzelim.
Sen de gör Haruş'cum. Ay nezle oluyorum. Bu adam hasta etti beni sonunda.
Hasta kendisi.
Hem de ruh hastası.
Yönetmen değiştirmek iyi bir şey değil Harun abi. Yani işinize karışmak istemem ama öyle ferrini merrini tam da rolümüzün havasına girmiştik yani.
Havası batsın. Kim gelirse gelsin bundan daha kötü olamaz.
Giderse gitsin valla. Adam beni devamlı amorsan çekiyor Aydın, farkında mısın? Yani suratım şöyle bir görünmedi.
Aa hayatım, senin yakınlarını sonra çekip aralara insert girecek. Ya, konuştuk.
Oo iyi valla, yapımcı karısı olmak varmış.
Biz bir an önce yeni birini bulalım yavrum.
Bana ver şu işi Harun abi. Tıkır tıkır çekerim valla.
Olur efendim olur. Bizim için fark etmez. Biz profesyoneliz. Kim gelirse onunla çalışırız.
Hı, duydun mu yavrum? İşte profesyonellik bu. Bırak şu komünist kılıklı kışkırtıcı herifleri.
Bravo Harun Bey. Çok iyi insan tanıyorsunuz.
Harun izin ver de bir kere de ben konuşayım şununla.
Hayır Suzi, bırak gitsin.
Biraz yumuşak olmak lazım bu işlerde Haruş. Bak herkes bizi bekliyor canım.
Bekleriz efendim, işimiz.
Konuşmak annene mi düşer sana mı Aydın? Niye sen gitmiyorsun?
Ben konuşurum anne, dur.
Benim konuşmam daha iyi. Otur sen.
Şu ekstraları da yaz Nalan.
Suzan Hanım nereye gidiyor?
Anlamadım ki. İş ciddi. Biz paramızı alalım da.
Yaşar Bey, bize biraz izin verir misiniz?
Tabii buyurun. İzninle usta.
Fazla uzaklaşma.
Biraz görüşebilir miyiz Ferit Bey?
Ne görüşeceğiz hanımefendi?
Böyle yapmayın, üzüyorsunuz bizi. Biz size çok değer veriyoruz.
Çok teşekkür ederim ama bana değer veren benim kameramanıma da değer verir hanımefendi.
Harun abi. Söyledim sana, yaramaz bu herif. Hava atıyor, balon balon.
Ah yavrum ah, sen açtın başımıza bu belayı.
E bırakmıyorsun ki baba, halledeyim.
Bulun bana bir kameraman, üç günde bir bölüm çekerim vallahi.
Tamam işte efendim, ne güzel. Söyleyin hanımefendiye, boşuna yalvarmasın bu adama.
Suzi kimseye yalvarmaz Hamdi Bey.
Yine de gidip konuşmak ona düşmezdi ama Aydın dururken.
Hı.
Aydıncığım, birikmiş hesabı çıkardık. Bir göz atarsan.
Sırası mı şimdi Rıfat? Aa, sonra bakarız.
Şimdi baksak daha iyi olacak.
Hesap çok birikti. Biz de her şeyi peşin alıyoruz. Hiç olmasa şunu kapatsaydık.
Kapatırız efendim. Bir dakika. Aa, kaçmıyoruz ya.
Annenle konuşsunlar Aydıncığım, bırak. O hesaptan da anlar.
Hı. Tamam mı Ferit Bey, anlaştık mı?
Ee, anlaştık sayılır hanımefendi.
Size çok teşekkür ederim. Harun'la da bir konuşayım. Bundan sonra söz veriyorum. Bir daha ne size ne arkadaşlarınıza saygısızlık edilmeyecek.
Evet.
Tamam mı?
Söyleyin de artık çenesini tutsun o da insanlara öyle köle pazarındaymış gibi davranmasın.
<laughs> Aa, sen nereden çıktın?
İmdat, yavaş yavaş ne? Bu ne heyecan? Yine abim peşinde. Hı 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 hı.